İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin güzel bölümünden on üçüncü bölümünden güzel fotolar geldi. Ben de bu fotoları video halinde sizler için hazırladım. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar, bu akşam yirmi sıfır sıfırda yeni bölüm on üçüncü bölüm yayınlanacak. Yeni bölümü heyecanla bekliyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Videomu umarım sonuna kadar izlersiniz. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.